Doğanın Tekeri kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Güzel bir güneşli bir günden güzel bir video ile karşınızdayım. Yol biraz tırtıklı, sesim <laughs> garip çıkabilir dostlar, kusura bakmayın. Şöyle biraz hem doğada gezelim istedim. Hem de size güzel bir bilgilendirici video çekmek istedim. Dostlar, videomuza başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olup videolarımı izlerseniz, beğenip paylaşırsanız arkadaşlarınızla çok mutlu olurum. Evet dostlar, bugün biraz bilgilendirici bir video çekmek istedim. Şimdi ara ara buralarda kum düşmeden, motorumuz yanlıyor kumda biraz. Böyle biraz da zor yollarda da gidelim, bunları da görmüş olun istiyorum. Evet dostlar, konumuz bugün ekonomik. Malum araba piyasası da olduğu gibi motor piyasası da karışıyor ve karışacak dostlar. Biraz araştırdım. Araştırmalarım neticesinde size bir video çekmek istedim. Şimdi şöyle anlatmak istiyorum dostlar. Motor almak isteyenler ve motorunu değiştirmek isteyenler bu videoyu lütfen izlesinler. Özellikle motorunu değiştirmek isteyenler, bu şöyle diyeyim, motorunu değiştirmek isteyen arkadaşlar varsa bunlardan belki de biri de benim. Ara ara böyle hani değiştirip başka bir motor alıp kullansam mı diye düşünüyorum. Ama kesinlikle şunu söylüyorum size. Alacağınız motoru bulmadan, alacağınız motoru anlaşmadan, bayiden anlaşmadan motorunuzu sakın sakın satmayın dostlar. Çünkü dostlar bunu neden söylüyorum? Motor bayilerde şu an yok. Çünkü dün beni iki arkadaş aradı. Onlarla sohbet ettik. Bana dediler ki hocam biz motoru seviyoruz, motordan almak istiyoruz, bize yardımcı ol, motor yok. Ben de işte Samsun'daki bayileri biraz aradım ettim. Motor yok. Ayın 15'inden sonra geleceğini söylüyorlar. Ne kadar artık kaç tane gelir, işte o gelecekler birilerine söz verilmiş midir? Genelde biliyorsunuz araba piyasasında da böyle, motor piyasasında da bizim motorlar değil de daha üst segment motorlarda anladığım kadarıyla araya adam sokanlar bile var motor almak için, sıraya girmek için. Bizim motoru biliyorsunuz ben 10 bin liraya almıştım ama şu an motorun piyasası sabah çıkmadan baktım 27 bin lira yazıyordu. Bir dakika dostlar, şu kumda düşmeden <laughs> biraz yanlıyor burası.
Evet. Tamamdır. Şuradan sert buradan mı geçtim? Evet, geçtim dostlar. Dostlar 27 bin lira yazıyordu. Ama ayın 15'inden sonra ben bu motorun 27 bin lira olacağını düşünmüyorum. Artacaktır. En az yani biraz araştırmalarıma göre %20'lerin üzerinde zam geleceğini söylüyorlar dostlar. Onun için size diyorum ki eğer motor alacaksanız kesinlikle ve kesinlikle motorunuzu değiştirecekseniz, motor alacaksanız hop burada güzel bir yanladık. Ayağımı koydum yere dostlar. Burası bayağı bir yumuşamış. Şöyle göstereyim. Hop, evet, evet. Tamam dostlar, kurtardık. Kesinlikle ve kesinlikle dostlar, motorunuzu satmadan önce kesinlikle alacağınız motora bakın. Alacağınız motora karar verin. Ondan sonra motorunuzu satın. Piyasa karışacak dostlar. Piyasa yılın son çeyreğine doğru zaten girmek üzere olduğu için daha çok zorlaşacak. Yani motor bulmamız çok zor olacak. Bu ikinci el piyasasında da aynı arabada olduğu gibi biliyorsunuz ikinci el piyasası da böyle. Fiyatlar almış başını gidiyor. Herkes kafasına göre bir fiyat yazıyor. Adama bakıyorum şimdi, örnek veriyorum. Ben bir tane bir motora biraz araştırayım dedim. Belki hani olur da alırım diye düşündüm. Ya motorun sitesinde motor 38 bin lira yazıyor. Şu an bayide olmadığı için 38 bin lira yazan motor malum bu ikinci el sitelerde, isim vermeyeyim şimdi, 40 bin 45 bin lira yazıyor. Ya 38 bin liraya bunu fabrikası satıyor. Sen niye 45 bin liraya satıyorsun kardeşim diyemiyorsun adama. Yani paraları var, zamanında gitmişler. Bayilerden motorları toplamışlar. Depolarına koymuşlar. Şimdi yaz geldi. Herkes motor almak istiyor. Beni çok arayan var. Hocam motor almak istiyoruz, motor almak istiyoruz. Yani yardım etmeye çalışıyorum, bulmaya çalışıyoruz ama motorları toplamışlar. Motorları topladıkları için kafalarına göre fiyat yazıyorlar. Zaten insanlar da motor almak istiyor. Arabaları biliyorsunuz, yakıt ekonomisi, yakıtlar aldı başını gidiyor. Motorlar bir 50 cc motor şu an daha uygun fiyatlarla gezi yapabiliyorsunuz. Ben yazın şu an hep motoru kullanıyorum. Araba evin önünde duruyor. Yani ama insanlar da diyor ki yani zaten hevesliyiz, gidip bari 38 yazıyor ama 40-42 verip oradan motoru alalım. Yani şunu söylemek istiyorum dostlar. Piyasa karışacak. Motor almak istiyorsanız mesela ayın 20'lerinden sonra hep fiyat güncellemeleri geliyor motorlara. 20-22'sinden sonra fiyat güncellemeleri geliyor. Araştırmalarımın neticesinde böyle bir şeye ulaştım. Öyle söylüyor bayilerde. 20'si ve 20'sinden sonra söyleyelim. 20'sinden sonra fiyat güncellemeleri geliyor. Buna dikkat edin. Motor almak istiyorsanız iyi araştırın dostlar. Fırsatçılara da çok fırsat vermeyin. Çünkü şöyle söyleyeyim.
Artık saçma sapan bir hal aldı fiyatlar. Kafasına göre fiyat yazanlar, kafasına göre fiyat verenler var. Çok saçma sapan bir hal aldı. Onun için araştırmalarınızı iyi yapın. Araştırmalarınızın neticesinde inşallah gönlünüze göre bir motora ulaşırsınız. Gönlünüze göre motor sürersiniz. Biliyorsunuz arabalarda da aynı sıkıntı var. Arabalar üretimi yok. Motorlar da zaten ülkeye çok az geliyor. Az geldiği için fiyatlar hep yukarı doğru gidiyor. Yani peki tavsiyen nedir hocam derseniz, elinizde motor varsa bu motoru kullanın. Değiştirmek istiyorsanız da dediğim gibi motor bulmadan kesinlikle kesinlikle motor bulmadan motorunuzu satmayın. Benim size tavsiyem bu. Buradan sonra gidemiyoruz. Çünkü bundan sonrası kum çok yoğun. Plaja geldik zaten. Buradan deremiz denizle birleştiği için burası bayağı yoğun kum. Şuradan geri döneyim dostlar. Dostlar, kumsaldan çıktım. Çünkü yoğun kumda motoru zorlamak istemedim. Evet, videonun da yavaş yavaş sonuna geliyorum dostlar. Sizi de çok bunaltmak istemeden. Size bugün anlatmak istediklerim bunlardı dostlar. Yani motor piyasası şu an çok karışık. Dikkat edin. Motorsuz kalmayın motorunuzu satınca. Yani şöyle söyleyeyim. Ben piyasaya en az %20, %25 daha zam geleceğini düşünüyorum motorların üzerlerine. Dediğim gibi ayın 20'sinden sonra bir güncellemeler geliyor genelde bayilerde bunlara. Onlara göre araştırmanızı yapın. Motorunuzu bulmadan motorunuzu satmayın. Bayileri sıkıştırın. Motoru almak istiyorsanız da motor getirsinler. Bu araya adam sokanlara engel olmaya çalışın. Ya sonuçta siz de para veriyorsunuz, onlar da para veriyorlar. Bir şekilde motor almak istiyorsanız zor olacak ama inşallah sevdiğiniz motora ulaşırsınız. Dediğim gibi piyasa biraz karışık şu an. Bu piyasa daha çok karışmaz inşallah. Ülkemiz biraz feraha kavuşur. Çünkü ekonomik anlamda bu motorlar yani bu paraları olmaması lazım. Daha düşük bütçelerle bu motorlara binmemiz lazım. Çünkü ekonomi olsun diye biz bunları alıyoruz. Ama bayağı fiyatları fazla. Dediğim gibi dostlar, İnşallah gönlünüze göre bir motorunuz olur. Piyasa daha çok karışmadan kararınızı verin, motorunuzu alın. Yani şöyle soruyor bazı arkadaşlar, alayım mı almayayım mı? Tabii ki bu sizin tercihiniz. Almadığınız her gün yukarı doğru çıkıyor motor. Bu motor ve başka motorlar. Evet dostlar, çekmemi istediğiniz başka tarz videolar varsa bilgilendirici, lütfen yorumlar kısmına yazarsanız o tarz videolar çekmek isterim.
Benim de aklımda bazı videolar var. İşte bakalım inşallah uygun olursa onları da çekmeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmadıysanız lütfen hemen abone tuşuna basarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar.